Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Sarputo var.
Merhaba arkadaşlar.
Uzun zamandır video çıkarmadık derdim ama uzun zamandır genel olarak video çıkarmıyorum.
Hı hı.
<clears throat> Homecoming incelemesi durmadan teknik sıkıntılar yaşadığından bir aydır falan çıkaramadım. Devam ediyoruz. Umarım bu hafta çıkaracağım ama o sırada enteresan bir şey yapalım dedim.
Deneyelim bakalım ne, ne olacak.
Spider-Man P S dört subreddit'ine bakalım dedim.
Okey <laughs> tamam. Hiç hiçbir fikrim yok nasıl bir şey olacak.
Yani oyun hakkında işte postlar var.
Mesela komik mi olacak yoksa ciddi ciddi spekülasyonlar mı olacak oyunla alakalı bilmiyorum.
E görmek üzereyiz. Ohoho. Şu an en üst upvote. Burada ne olduğunu düşünüyorsunuz? Kraven askeri <laughs> şeyleri görüyoruz.
Venom'u indirmeye mi çalışıyorlar?
Aynen, kamyonu görüyoruz. Bu kamyonlar ne diyor? Yani ben bunu zaten gördüğümde direkt aklıma Ultimate Spider-Man'deki şeyler geldi işte. Kamyon fırlatma kısımları vesaire geldi.
Ya bana normal kamyon gibi duruyor.
Tamam öyle zaten ama yani Venom'un yanında onu gördüğümde öyle küçük bir Venom oynayıp kamyonları fırlatsak çok hoş olur düşüncesine kapıldım.
<laughs> Güzel olur bayağı ama bu direkt cutscene de olabilir. Orada
Evet ama yani Kraven Venom'u avlayacak demek ki zaten av için gelmişti.
aynen. Evet, aynen öyle.
Ya bilmiyorum, Kraven'a karşı Venom göreceğiz de sadece cutscene de mi göreceğiz yani? Bu etkileşimde hiçbir olayımız olmayacak mı bizim?
Bilmiyorum. O Ultimate Spider-Man'den beri kötü karakter olarak oynadığımız bir oyun yapıldı mı bilmiyorum. O, bir anda bunun garanti bir şekilde ortaya atılması fikri biraz fazla zorlama gibi geliyor ama bakacağız.
Evet ama aynı zamanda çok çok fazla şey de eklemediler gibi.
Evet, aynı zamanda oyuna yeni bir şey de eklemeleri lazım ilk oyundan sonra.
O oyun devasa falan da diyordu Venom'un ses aktörü.
Hı hı.
Bana olabilir gibi geliyor ve zaten şu an San Diego Comic Con oluyor. Bir şeyler gösterme olasılıkları var. Belki bu videoyu çıkarmadan <laughs> gösterilir ama bakalım. Çok hoş olur eğer Venom oynanılabilir olursa. Bunu gördüm. <laughs> Yuri, Yuri Lowenthal'a, yani Peter'ı seslendiren adama sanırım oyunu vermemişler.
Hı hı.
Kendisi almış çünkü, bilmiyorum.
İkinci mi?
Ya boş ya.
<laughs> Is this physique attainable?
Hmm. Bu Venom fiziği
Elde edilebilir mi? <laughs> E baya, Drax zaten bundan bence daha kaslı. <laughs>
yeter artık. Biraz küçük görünüyor burada ya. Bu resmi çok sevmeyenler var bu arada.
Evet, biraz minyon görünüyor. Ya bi- bilmiyorum çok en, en, en en iyi görüntüsü değildir herhalde ama.
Ben tasarımı sevdim ama ne bileyim biraz fazla çizgi film şeysi görünüyor.
Hı hı.
Ultimate Alliance veya Fortnite'tan çıkmışa benziyor.
Fortnite'a benziyor cidden biraz.
Bir de böyle çömeldiğinde biraz küçük görünüyor da küçük olmadığını biliyorum yani.
Küçük değildir aynen.
Aynen. Bak böyle bir şey yaptılar. Enteresan mı? Şu an San Diego Comic Con'da işte.
O ha o Venom'un gerçek boyuysa boyutu güzel bak mesela. Ayakta duruyorsa. Ama durmuyor da olabilir yani.
Aa evet, öyle düşünmüş olabilirler. De Miles ve Peter de aynı boyda değil herhalde.
Öyle bir durum da var. Aynı boyda değiller herhalde.
Aynen, böyle bir tane Comic Con şeysi düzenlediler. yüzde yüz bir şeyler gösterecekler ama bu gösterilenlerin ne kadarı halka açık olacak, ne kadarını sadece oradakiler görecek bilmiyorum.
Ha evet.
Kesin sızdırmalar falan olur diyorum.
E- evet telefondan çekilebilir birkaçı.
Ha, bakalım valla.
Ha bu gerçek boymuş.
The Man himself. Sen tanıyorsun.
Kabuz mu?
<laughs> Kabamboozle.
Kabambuzu.
Biz Sarp'la Kabuzu seviyoruz sanırım. Bilmiyorum.
Yani ben yani aramızda şakası var sadece.
Baktığım bir YouTuber. Biraz enteresan ama aynen. <laughs> What if we got a Venom game?
Ya bizim konuştuğumuz mevzu.
Venom oyunu <laughs> güzel.
Ya kapak da koymuşlar. <laughs> Çok güzel bir tane.
Kapağı çıkmış bile.
<laughs> Tamam ya. Çoktan onaylanmış bu oyun yapımda şu anda.
Abi Venom oyunu zaten manyak olur da. Ben ya.
Gerek yok ya. Direkt bu oyuna koysunlar işte. <laughs> İki taraflı. Sırf Venom oyununa gerek yok.
Hatırlıyor musun? Bir ara, <laughs> bir ara dediğim bayağı bir yıl boyunca oyun hakkında sanki tek var olan şey bu resim gibi hissettiriyordu.
Evet öyleydi çünkü. <laughs>
Güzel zamanlar. İşte böyle Kingpin gibi San Diego Comic Con Spider-Man iki haberleri bekliyoruz.
Ya ben bu kadar üzgün değilim. Niye Kingpin üzgün bu kadar?
<laughs> Çok uzun süredir bekliyor.
<laughs> Yani
Birisi oyun için direkt tak diye PlayStation beş almış.
yapılabilir.
Bence yapılması gereken bir şey.
Yani oyun hakkında çok fazla şey göstermediler ama belki oyun <laughs> iğrenç çıkacak.
Oo.
The Gang.
Miles, Peter ve üçüncü oynanabilecek karakter Venom.
Hay, Venom'u o mu seslendiriyor?
Evet evet.
Ben bilmiyordum. Öğrenmiş oldum.
Todd, Todd bir şey.
Todd bir şey yeterli. Ekranda yazarsa o ismi belki.
Koyarım herhalde.
<laughs>
Kendimeni oynayan. Ha bir de şey Flash'ta Zoom'u seslendiriyor sanırım.
Ha öyle mi?
Aynen.
Zoom'u seslendirenle şey farklı mı?
Oynayan farklı adamlar doğal olarak.
Niye ki?
Birinin birininki şeytani bir ses çünkü.
Seslendirenin sesini direkt editlesin. E, editleseler direkt sesini.
Ve e, şey Venom filmindeki gibi mi?
Aynen Tom Hardy'de yapıldığı gibi.
Evet ama ona çok gerek var mı harbi? Çünkü onu Tom Hardy'nin seslendirdiğini kimse bilmez ki zaten.
Evet, aynen öyle işte.
O kadar o kadar değiştiriyorsunuz ki sesi o noktada bir mantığı kalmıyor.
Aha. Tom Hardy eğleniyordur ama replikleri söylerken.
Aynen. God of War'un boss fight'ları bayağı iyi ya.
Bu kadar güzel olur mu bilmiyorum.
Bence bence Spider-Man'in şu ana kadar iki oyunda gördüğümüz boss fight'lar da buna yakın bile değil.
Evet.
Doc Ock biraz sinematik görünüyor. Güzel güzel de eğlenceliydi ama bu cidden ayrı ligde.
Aha.
Bence de değil.
Ama God of War da zaten ilk boss fight'ından sonra diğerlerine ye- yetişemedi. Bunun yanına gelemedi.
Bence iki oyundaki en iyi boss fight bu.
Aynen, aynen öyle.
Aynen.
Ama boss fight'ları cidden çok iyi. Hepsi çok iyi.
Hmm. En iyisi hangisi?
Ultimate'dakini ben çok seviyorum ya. Bunu sevmiyorum.
Bu, bu arada biraz Web of Shadows'a benziyor ya.
Evet.
Yeni versiyon.
Ama daha güzel versiyonu gibi.
Bence de kafası falan çok saçma görünüyor.
Evet.
Bir de vücut orantılarını da çok beğenmedim. Bir tuhaf görünüyor. Friend or Foe'daki yani enteresan. Re Raimi'deki versiyonun biraz da cartoony çizgi filmimsi versiyonu gibi.
Evet. Biraz daha morumsu bir de.
Evet rengini beğenmedim. Mavi olmuş Venom.
Evet, aynen.
Bu da evet o ama yani
Direkt Raimi'deki değil mi?
Hı hı. Ben bunu seviyorum böyle.
Ben bunu bayağı seviyorum ya.
Aynen.
Bir tek örümcek eksik işte.
Güzel bu. Hı hı.
Sonda geliyor.
Değil mi? Örümcek vardı diye hatırlıyorum sonda.
Sonda, sonda Carnage'e yaptığında.
Ha aynen, onu yedikten sonra geliyordu, doğru.
Örümcekli bence çok iyi görünüyor. Ben bunu seviyorum.
Evet.
Biraz orkaya benziyor kafası.
Evet, kafası bayağı orka balinalarına benziyor.
Sanırım oyunlarda en sevdiğim Venom bu. Bu da Crazy Bastard.
İkonik bu da.
Bu da çılgın.
<laughs> Yeter artık. <laughs> Konuşmayacağız bundan sonra.
<laughs>
<laughs>
Ya bu arkadaş böyle bir tane kart tutuyor. Harry'nin Venom olduğunu her zaman oyun çıkmadan önce düşündüğümün kanıtı diye. E, sen düşünüyor musun hala Harry'nin çıkacağını?
Artık ne düşünüyorum bilmiyorum.
Ya bu sanki çok havalı bir şey gösteriyor böyle.
Aynen.
Asıl şey dese, hep gizliden Eddie Brock olduğunu düşünüyorum dese veya hepimize fake atıyorlar Norman dese.
Evet o. Hı hı.
Ama yani en kolay tahmin edilebilir herkesin <laughs> söylediği şeyi yazmış zaten.
Ya büyük ihtimalle şu sıralar çok fazla farklı dedikodu çıktı ya. O yüzden ben başından beri bunu diyordum.
Ha hiç değiştirmedim diye.
Değiştirmiyorum, bu dursun burada diye koymuşlar.
Eğer bir günlüğüne Miles olsaydın ne yapardın?
Spider-Man değil. Spider-Man de değil. Specifically Miles. Ya.
Sana da yardımcı oldu mu bu oyunlar?
Yok.
Bana da. Açıkçası hayatımda bana yardımcı olmuş, kim olduğumu tanımlamış Spider-Man içerikleri arasında bu oyunlar yok.
Yok.
Mantıken çocukken falan çıkmadı.
E, evet. Ama benim yani hayatımda değişiklik yapan herhangi bir oyun olduğumu bilmiyorum. Bir tek Hollow Knight oynarken bayağı keyif almıştım.
Ben de Persona beşte oldu. Bu oyunun hikayesi de güzel de karakter tanımlayıcı bir etki yapmadı bende.
Evet.
Yani çok ikisi de gayet iyi oyun.
Aynen öyle. İki Spider-Verse filmi de çok daha şeydi.
Bence de. Evet.
Karakter hakkında.
İnanılmaz onu. Big Time Suit'i seviyor musun oyundaki?
Hiçbir şey ifade etmiyor benim için. <laughs>
Ben niye bu kadar sinirli onu anlamıyorum. Yüzüne bakar mısın? <laughs>
Evet, kaşlarını çatıyor gibi görünüyor. Niye böyle?
Evet, bir tek bu, bu kostümde var bir tek. Bir Black Panther oyunu çıkıyorsa niye bir tane Kaptan Amerika ve Black Panther?
Bilmiyorum. Onu düş... Ya bir de çok rastgele Captain America ile Black Panther'ın ne alakaları var ki birbirleriyle?
O zaman diliminde o ikisi de yaşıyordu. Bu T'Challa değil sanırım.
Da ne gerek var ya?
E, hiçbir şekilde mantığı yok. Direkt Kaptan Amerika oyunu yapsalarmış ya. Hmm. Arkadaşlar kimin Venom olduğunu buldum.
Kim, Madden mi?
yüz doksan kişi beğenmiş bu.
Ben, <laughs> ben hiçbir şey anlamadım. Senin bana Instagram'dan attığın bir tane adam var ya, rastgele şeyler postluyor, altına da yazı yazıyor. Hiçbir şey anlamadım.
<laughs> Onun gibi.
O adam atmış gibi görünüyor.
Hiçbir mantığı yok. Zaten öleceğimize göre söyleyebilirim ki Advanced Suit iki nokta o'yu beğenmedim.
O siyah olan mıydı?
Hayır bu.
Ha bu mu?
Advanced Suit ikincisi kesinlikle birinciden çok daha iyi.
Evet bari hayır aynen yani çok da farkları da yok ayrıca.
Birinciyi sevmiş, ikinciyi mi sevmemiş?
Onu düşündüm aynen.
Evet, çoğunluk daha çok sevmiş doğal olarak.
Hı hı. Bir comment okuduktan sonra Efe
Bir de <laughs> en üsttekini okudum ve beş yüz altmış altı like varmış. Ya bir de şey, geçenki biraz turuncuydu. Rengini falan da kırmızılaştırdılar, daha iyi oldu bence.
Hı hı.
Yeter artık, şeye gidiyorum. All time'a gidiyorum.
All time değil miydi bu?
En iyilere gidiyorum şimdi. Bu en yenilerde.
Ha, en iyisi bu mu?
Hmm. Ha dur, Today'in en iyisi o.
Ha, ha, tamam.
All time'ın en iyisine gidiyoruz. Bu subreddit'te en çok like alan neymiş? Miles Morales'ın şeyiymiş.
O Miles Morales'a daha fazla hype olmuş <laughs> Spider-Man iki olduğundan.
Evet, o niye daha fazla like almış anlamadım.
Yetişememiş daha. Yetişir geçer belki bir ara.
Oo.
Oo.
Özür dilerim. Penguen.
<laughs> Güvercin.
Sanırım benim grafiklerime, detaylarımı daha çok umursamışlar.
<laughs> Ben beğendim bu postu.
Evet.
Bunu beğenebilirsin bak.
Bur- burada bitirebiliriz o zaman.
Aynen, bu güzel, videoyu güzel bitirelim. Daha iyi yerde bitiremeyeceğiz çünkü bu videoyu.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Çünkü biz beğenmedik.
<laughs> Evet, umarım eğlenmişsinizdir aynen.
Bakalım video olarak çıkacak mı bu?
<laughs> Yani çıksa da başarılı olacak mı acaba? Başarılı olursa çekeriz daha fazla yani.
Evet, daha fazla isterseniz biraz daha bakarız.
Evet.
Aa, Homecoming incelemesi üzerine çalışıyorum. Büyük ihtimal zaten bu videodan daha önce <laughs> çıkacak, o çoktan gelmiş olacak ama daha çıkmadı, hala uğraştırıyor beni, haberiniz olsun.
<laughs> Olabilir aynen.
Bakalım Marvel Spider-Man iki haberleri çıkacak mı? Çıkarsa onun videosu da bundan önce gelir diye <laughs> varsayıyorum.
<laughs> Bu bayağı ileriye atılabilir.
Hiçbir mantığı olmayan bu videonun sonuna geldiğimize sevindim.
Bu, bu videonun tarihini de söyleyelim ki kaç kaç hafta sonra çıktı. Tam yirmi Temmuz'da çekildi arkadaşlar bu video.
Evet işte. <laughs> İki ay sonra atılmış.
İki ay sonra <laughs> alabilirsiniz belki.
Tamam tamam.
Ee, hadi ben kaçtım tüp tüp. Başında bir şey var mıydı?
İşte öyle bir şey.
Neyse arkadaşlar, biz kaçıyoruz. Tüp tüp.
Aynen öyle. Aynen öyle.